Evet arkadaşlar, günaydın. Şimdi biz yeni bir oyuncak aldık, zeka oyunu. Çok beğendik, çok da eğleniyoruz oynarken. Ee, size onu göstermek istedik değil mi Kıvanç?
Evet.
Hadi başlayalım mı bir tane?
Başlayalım.
Evet, şimdi. Hangi elma ısırılmamış ve kurtlu?
Bu tabii ki de çok kolay, bilmek çok kolay.
Bak bak, çok mu kolay? Aferin sana anneciğim. Bakın çıktı arkadaşlar. Ee, bak okuyamadım anneciğim. Hangi pikto yürüyor?
Bu koşuyor, bu yürüyor.
Evet bir tanem. Aferin sana.
Çok kolay yani.
Çok kolay yani. Ee, saklambaç oynayan pikto hangisi?
Bu.
Aferin sana. Bakalım hangi pikto spor yapacak? Sence hangisi spor yapacak?
Bu.
On, o mu bilmiyorum. Bence o değil anneciğim.
Bu değil.
Bak zaten çıkmadı.
Bu.
Ola, e, ama onun da çantası var. Bunun elinde tenis, tenis bak raket var.
Bu. Evet.
Evet bir tane. Evet. Ba- bazen de bilemeyebiliyoruz tabii ki. Hangi kedi minderde uyuyor?
Evet. Ha, bu.
Hangi kedi minderde uyuyor?
Bu bu.
Evet bir tane.
Ben daha bebekim ya.
Bebek misin sen? Bebek misin sen şu yaraklara? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hangisi merdivenden çıkıyor?
Bu.
Evet bir tane. Biraz bana doğru gel annem. Arkadaşlar da rahat görsün. Heh, evet. Hangi piktonun şemsiyesi rüzgardan uçuyor?
Bu.
Evet bir tanem ters dönmüş değil mi? Ne oldu, rahat edemedin mi?
Rahat demedim.
Rahat mısın şimdi?
Rahat değilim ya. Hiç rahat değilim.
Neden rahat değilsin? Evet devam ediyoruz. Çıkart annem onu, bildin onu. Hangi piktonun şemsiyesi rüzgardan uçuyor? Tabii ki şu ortadaki. Ver bakalım bana.
Yine çıktı.
Onu koy sen. Evet. Hangisi basketbol oynuyor?
Bu, bu.
Evet, aferin sana. Ay biliyorsun anneciğim sen hepsini ya. Hangi köpeğin kemiği yok?
Bu.
Aferin sana. Peki resim yapmayı seven pikto hangisi? Ama bir saniye, çok hızlı yapıyorsun. Arkadaşların göremeyebilir anneciğim. Çok hızlı. Hangi pikto resim yapmayı seviyor diyor mesela. Bakın arkadaşlar. Şu piktonun elinde fırça olduğu için o. Evet. Yaşlı taklidi yapan pikto hangisi? Elinde baston olduğu için o değil mi? Açıklamasını da yap bence arkadaşlara, değil mi anneciğim?
Evet.
Hangisi yataktan düşmüş?
Ay düşmüş, yazık. <laughs>
Yasak falan deme.
Hangisi kaydıraktan kayıyor?
Oh.
Evet, aferin anneciğim. Peki Doktor Pikto hangisi? Evet, anahtarını çıkarmadan çıkmaz. Önce anahtarını çıkarman gerekiyor. Hayır bak, ortadaki anahtarı çıkartırsan ortadakini seçmiş oluyorsun. Eğer onu doktor olarak görüyorsan bunu çıkarman gerekiyor. Evet. Hangisi ağaca çarpmış? Evet bir tane. Aferin. Hangi köpek ters duruyor?
Bu ayaklar yukarıda ya sanki.
Evet bir tanem. Çok başarılısın. Hangisi büyüyor? Küçükten büyüğe doğru o gidiyor değil mi? Evet. Evet bir tanem.
Görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Çok eğlenceli bir oyunmuş arkadaşlar. BİM'e gelmiş. Biz BİM'den aldık bunu. Tesadüf aslında aldık. Ama çok da memnun kaldık. Hangi kardan adamın kolları yok? Evet. Bak bunların diğerlerinin kolları var. Mesela bu erimiş ama yine de kolları var. Bunun da var ama buradakinin yok.
Evet.
Hangi piktonun taşıdığı kutu ağır? Peki neden o?
Çünkü çünkü o daha çok elma taşımış.
Hem de mutsuz değil mi?
Evet.
Çok mutsuz. Hangisi yan yana dizilmiş? Evet, hangisi yan yana dizilmiş? Biraz önce yanlışlıkla videoyu sonlandırdık ama yine başladık arkadaşlar. Hangi yol daha uzun? Evet bir tanem. Aferin sana anneciğim ya. Çok başarılısın. Hangisi kedi ile faredir? Evet bir tanem. Hangi piktonun köpeği var? Evet, çünkü elinde bir kuyruk var değil mi? Diğerlerinin elinde biraz yavaş yap anneciğim. Diğerlerinin elinde kafes var. Mesela bu piktonun bir kuşu vardır. Bu piktonun da akvaryum var elinde. Muhtemelen o da balık besliyor. Ama bu piktonun elinde kuyruk olduğu için köpek buna ait olabilir. Bakalım sıradaki nedir? Hangi bahçede yılan gezmiş?
Çok büyük yılan ama.
Evet. Sanki bunda böyle bir tavuk gezmiş gibi değil mi? Tavuk ayağı gibi. Ee, bunda da bir ne olmuş olabilir? Domuz, ayı. <laughs> Ayı belki biraz küçük olabilir ama.
Kaka olabilir.
Belki de.
Belki de.
Bu arada arkadaşlar Kıvanç tıraşı oldu. Çiziğimiz nasıl, şekil mi? <laughs> Evet, sıradaki. Hangisi duş alıyor? Aferin aşkım. Hangi... Ay dur anneciğim. Hangi pasta dilimi vişnelidir?
Dur anne şunu takayım da. De baş.
Tamam, özür dilerim.
Haydi.
Hangi pasta dilimi vişneli? Evet, o, o değil anneciğim.
O değil ya, yanlış bu.
Evet aşkım.
Bu da değil.
Şu ortadaki limonlu gibi.
Bu.
Evet, en baş, en sondaki. Hangi kutular üst üstedir? Aferin sana paşam.
Çek.
Hop aldım. Aa, bunu da çıkarmışsın, dur. Hangisi köpeğini gezdiriyor? Hangisi köpeğini gezdiriyor paşam?
Kucağına almış. Şunu kucağına almış.
Hayır, ip var.
Şu kucağına almış.
Evet ama hangisi gezdiriyor?
Bu mu?
Evet.
Bu değil.
Ortadaki.
Ortadaki.
Karıştırdın.
Karıştırdım. Bunu.
Hı hı.
Evet bu. Evet.
Aferin sana.
Bu geçtiriyor.
Hangi pikto kumdan kale yapacak? Bakalım baştaki piktoda ne varmış? Sanki kovasından domatesler düşmüş gibi. Diğerinin meyveler düşmüş. Sondakinin kum düşmüş değil mi? Bence o kumdan kale yapacak.
Evet.
Hangisi en kalabalık?
Dur şunu yapayım. Bu.
Evet bir tane.
En kalabalığı o.
Evet balım. Peki hangisi yakalanmış?
Bu. Bu.
Evet. <laughs>
Evet.
Hangi sepetin içinde en çok elma var? Bakayım. Hayır. Evet. O sepetin içinde. Evet, biz yine videoyu duraklattık <laughs> yanlışlıkla. Hangi pikto yüzme bilmiyor? Evet, çünkü o hem kolluk takmış hem simit takmış değil mi? Ve hem de çok korkulu, endişeli bir yüz ifadesi var. Odaklayamadım. Evet. Şimdi bakalım hangisi kutuyu itiyor? Evet bir tanem. Aferin sana. Ve bitti. Başarılı bir şekilde tamamladın Kıvanç Okan.
Hadi bir tane daha yapalım.
Tamam, önce bir arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Arkadaşlar hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.